Efendim.
Sabahtan beri telefonu çaldırıyorum Yağız. Niye telefon açmıyorsun?
Sorma ya, içim geçmiş. Hı-hı.
Sesin mi kötü geliyor? Bir şey mi oldu sana bak? Söyle bakayım.
Kabus gördüm, kabus gördüm. Hem de nasıl çok korkunç bir kabustu.
Birinin öldüğünü falan mı gördün?
Evet.
O seni en yakın zamanda iş yerinde görmem lazım. Gerçekten bize lazımsın.
Tamam, ben en yakın zamanda geleceğim.
Tamam, görüşürüz o zaman. Hadi bay bay.
Tamam, çok sağ ol. İyi günler, iyi günler diliyorum. Ay Allah'ım, kabusmuş çok şükür yarabbim. Hele bir gideyim ya, hele bir gideyim. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Zangır, zangır, zangır. Ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Alo. Ne oldu?
Merhabalar efendim. Yağız Bey siz misiniz?
Evet.
Gerçekten nasıl açıklanır bilmiyorum ama yani maalesef Esra'yı kaybettik.
Ne? Başınız sağ olsun Yağız Bey. Allah'ım neden oluyor böyle şeyler? Allah'ım böyle şeyler neden oluyor? Ay. Allah'ım ya. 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 Allah'ım. Yine biri arıyor.
Alo, alo.
Yağız korktun mu la? <laughs> Şaka yaptık mal.
Böyle şaka mı yapılır? Hı? Böyle şaka yapılır mı? Komik miydi? Komik miydi? Hayır, güldük mü? Güldüm mü? Ben şurada sabahtan beri hangi hallere girdim, senin haberin var mı?
Üf, şaka yaptık diyoruz ya, ne uzattın?
Şakaymış. Allah'ım şakaymış ya. Bir şey olmamış. Ben şaka yapanlardan da hesap vereceğim. Onlar bir dursun. Allah'ım.
Maalesef Esra'yı kaybettik. Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun beyefendi. Yani nasıl söylenir bilmiyorum ama maalesef Esra'yı kaybettik. Başınız sağ olsun. Gerçekten çok üzgünüm. Esra'yı kaybettik. Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun. Gerçekten nasıl söylenir bilmiyorum ama Esra'yı kaybettik.
Ah. Ay sen ciddiye mi aldın? Ay ne kadar uzatıyorsun ya. Sadece şakaydı. Ay şakaydı ya. Alo, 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 alo. Cevap, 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 şaka yapmıştım, gerçek bir şey yok. Ambulans, ambulans, ambulans. Ne duruyorsunuz, ambulans arayın.